Şimdi amirallerin o bildirge yayınlaması tam da hükümetin aradığı bir şeydi. Cumhur İttifakı oy kaybediyor. Tam üzerine oturdular şimdi, tepinmeye başladılar. Ha, generallerin bunu yayınlaması doğru muydu? Değildi. Her şeyin bir usulü var. Bir basın açıklaması yaparlardı, bir şey yap ama yani tek vurdukları nokta gece yayınlaması. Bu darbeyi çağrıştığı için kendilerince oradan bir tutturdular ama yani biz de deriz ki aklı selimle davranalım. Yani ötekileştirilmeyelim. Yani her şeyi terörize etmeyelim. Yani Cumhur İttifakı'ndansan vatan evladısın, öbür taraftasan vatan hainisin. Çok yanlış. Yanlış bu düşünceler.
Şu anda öyle yürüyor.
Şu anda öyle yürüyor. Yani şu an her seferinde yani mevcut iktidar her seferinde mağduriyetler üzerinden yürüdü.
Bizim bu Türk halkımıza otur otur kalk kalk. Aksi bir takdirde küt hemen tutuklanıp gidiyorsun. Özgürlük diye bir şey yok. Adamlar kendini ifade etmiş, kanunu ifade etmiş. 100 tane, o 130 tane adam hepsi, 104 tane.
104 tane.
Hepsi amiral. Bu Türkiye düşmanı mı bu? Türkiye düşmanı mı?
Mesela kimilerine göre darbe çağrıştırıyor.
Yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey, adam bildiriyor yani, halkı aydınlatıyor. Halkı aydınlatıyor. Hemen tutuklandılar, içeriye gir. Böyle bir şey var mı?
Ne olacak peki?
Nasıl ne olacak?
Ne olması gerekiyor mesela?
Herkes özgürce ifadesini versin yani.
Şöyle bakmak lazım olaya. Ben şair yazar olarak bir insanın yüreğinde, kalbinde vatan bayrak, ruhunda Çanakkale ruhu varsa o benim için bitmiştir olay. Ama ben bu nasıl bir yorum yapayım buna yani? Bence yanlış bir şey, o hareket olmuş yani. Seçilmişlere. Herkes yerini bilecek, haddini bilecek arkadaş. Ben şöyle vatandaş olarak bakıyorum, yanlış görüyorum.
Bu hükümet biraz şey yapıyor, abartıyor. Bunlar zaten emekli olmuş askerler zaten. Bir sadece bir öneri. Bu zaten İYİ Parti'nin şeyinden milletvekili şeymiş galiba, bir yöneticiymiş. Bu bildiriyi yayınlayan. Öteki amiraller de biz altına imza attık diyorlar sadece. Yani bunda pek bir sakınca görmüyorlar. Bunu darbe diye niteliyorlar ama.
Peki gece yarısı yayınlanması konusu nedir?
Şimdi ben bildiğim, duyduğum haberlerden izlediğim kadarıyla bu sabah yayınlanacak diye söylüyorlar. Evet. Ama gece yayınlanmış diyorlar. Bundan da bilgimiz yok diyorlar. Valla darbelerin şeyleri falan hep zaten gece belli bir saatten sonra zaten bildiriliyor. Onda öyle niteliyorlar ama bence şey yaptıkları abartılıyorlar yani.
Ne diyeyim ya şimdi adam neyse demeyen bir şey diyeyim ya, ne güzel sen keyfi varken kaçırdılar işte, daha ne diyeyim.
De abi ya, ne olacak?
Keyiflerini kaçırdılar. Bundan keseceğim maaşlarını gitsin ama bundan.
Abi ben ne bileyim, oraya benim bilgim yetmez. Bir de rahatsızım.
Neden abi?
Başım ağrıyor, bu trenle geldim ha bu maskede rahatsız ediyor. Şimdi yorum yapmasam daha iyi olmaz mı?
Sen bilirsin abi.
Oldu. Ben teşekkür ederim.
Adamların bildirge yayınlamasına yetkisi var mı? Adı üstünde emekli. Ya bunların yayınlaması hakkında hani nasıl bir kişi emekli olunca çalışamazsa bunlara da öyle kısıtlama konulması lazım ki adamın belli mecralara yayın yapamaması lazım bence. Ardından bu hani terör örgütü olarak Fethullah Gülen'e bağlı oldukları söyleniyor gördüğüm kadarıyla. Bir tiyatro. Hani başka bir güç daha var arkada.
Abi koskoca bir amiralın bu lafları söylemesi doğru bir şey değil bence.
Ne anladınız mesela bu bildiriden?
Ne anladım, bu şey gibi bir şey yani. Hükümeti devirme eylemlerine girme anlamında bir şey bu yani.
Evet.
Bu da bu vatan için yapılmayacak bir yanlış şeyler.
Evet.
Bizim içimizdekiler zaten bunu böyle yaparsa dışarıdaki ne yapmaz?